Sayın Köse. Gündem dışı ikinci söz, iç barış ve dış politika hakkında söz isteyen Konya Milletvekili Mustafa Hüsnü Bozkurt'a aittir. Buyurun Sayın Bozkurt, sizin de süreniz beş dakikadır.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu hafta Demokrasi Haftası. Tam da iç barışımızın ciddi tehdit altında olduğu, ulusal birliğimizin tartışıldığı, sınırlarımızın tartışıldığı ve ülkemizin hem iç barış yönünden hem de dış politika yönünden ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğu, adeta kan kaybettiği bir dönemde yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç Uğur Mumcu'nun katli ve otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan Muammer Aksoy hocamızın katlini kapsayan bu bir hafta, biz bu ülkenin devrimcileri, solcuları açısından son derece önemli. Çünkü Uğur Mumcu şunu söylüyordu: ben Atatürkçüyüm, ben cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalistim, ben özgürlükçüyüm, ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım diyordu. Ben bu mecliste bu söylemlere karşı çıkan bir tek milletvekili olduğuna inanmak istemiyorum. Ama o bunları dediği için yok edildi. Onunla birlikte ülke pek çok değerini de kaybetti. Uğur Mumcu'nun şahsında biz araştırmacı gazeteciliği, ülke sorunlarına doğru ve demokrasi açısından bakışı da yitirdik. Uğur Mumcu tam bağımsız Türkiye'den yanayım derken, tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'dan yola çıkarken söylediği gibi ya istiklal ya ölüm yolundaydı. Tıpkı altmış dokuzda Samsun'dan Ankara'ya tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye yarışı, yürüyüşünü yapan Deniz Gezmişler'in idealini dile getiriyordu. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ü iki ayyaş diye aşağılarken, biz Deniz Gezmiş'i yirmi beş yaşında ipe gönderirken, biz Uğur Mumcu'yu tam bağımsız Türkiye'den yanayım dediği için, Atatürkçüyüm, bağımsızlıkçıyım, özgürlükçüyüm dediği için arabasının içinde paramparça ederken, <clears throat> ülkemiz Sevgili kardeşlerim, o kadar çok değerlerini yitirdi ki, bakın bugün, bugün aylardır çırpınmamıza rağmen, ülkemizde çok ciddi kardeşlik kaybımıza rağmen, ülkemiz kanıyorken bu mecliste hepimiz halkımızın oylarıyla buraya gelmiş milletvekilleri olarak bir araya gelemediğimiz için, sorunlarımızı tartışamadığımız için, Suruç katliamından sonra bu meclise grubumuzca verilen araştırma önergesi reddedildiği için bugün yazık ki on bin kilometre öteden gelen büyük biraderin gözetiminde sorunlarımızı tartışmak gibi bir durumla karşı karşıyayız. Sevgili arkadaşlar, benim kanıma dokunuyor. Allah aşkına sizin gücünüze gitmiyor mu? Gerçekten samimiyetle soruyorum. Biz burada beş yüz elli milletvekili olarak ülkemizin temel sorunlarını bir araya gelip bir komisyonda tartışamıyorken acaba Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Joe Biden iç barıştan demokrasiye, hatta hukuka, hatta hukuka nizamat vermeye kalktığı zaman bu bizim gücümüze gitmiyor mu? Bakın, ülkemizin Sayın Cumhurbaşkanı, evet doğru, halkımızın yüzde elli iki oyuyla seçilmiş Sayın Recep Tayyip Erdoğan, altı ay önce "Onu öyle bırakmam, bedelini ödeyecek." diyor. altı ay sonra ısmarlama bir dava ile Can Dündar ve Erdem Gül Silivri'ye konuluyor. İki gün önce Joe Biden'la A B D Başkan Yardımcısı Can Dündar'ın oğluna diyor ki çok cesur bir baban var, onunla gurur duy. Ne demek istiyor? Ne demek istiyor? Yani, yani Türk yargısına diyor ki Can Dündar'ı serbest bırakın. E tabii bu ülkenin Cumhurbaşkanı yargıya altı ay önceden talimat verip davalar açtırırsa Amerikan Başkan Yardımcısı da gelip o davanın sonucu üzerinde akıl ve fikir yürütebilir. Sevgili kardeşlerim, gelin, gelin şu halkın bize verdiği oyların hakkını verelim, bir araya gelelim. Kaymakamlara mevzuatı
Teşekkürler Sayın Bozkurt. Gündem dışı üçüncü söz.